Görevliler şu an bizi geri çağırıyor. Tam otobüsün geleceği saatte tren hareket etti. Gelmiyor musunuz? Gelsenize diyor. Ne dertler var.
Oraya da bakacağız.
Hmm, kafe bölümü var mı?
Evet. Sana dediğim bölüm buydu.
Aa süper. Cüzdanımı alsaydım bir kahve içerdik.
Ya şimdi var ya dört, dört kişi yapılır.
Bas. Hoşça kalın. Bay bay.
Palandöken'e geldik. Ve kocaman bir Palandöken yazısı. Tabii ki burada parti olduğu için partiye geldik.
Eyes in the sky, gazing far into the night. I raise my hand to the fire, but it's no use, 'cause you can't stop it from shining through. It's true, baby, let the light shine through. If you believe it's true, baby, won't you let the light shine through? For you, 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 for you.
Evet arkadaşlar, duydunuz. Sadece kimlikleri hazırlıyoruz. Trene binmek için artık eskisi gibi son bir aydır, üç haftadır biletlere bakmıyorlarmış. Sabah altıda uyandık. Kahvaltımızı yaptık. Ee, yedi buçukta gardayız. sekizde Doğu Ekspresimiz başlıyor. Heyecanlıyız. Evde olsa uyanamam bu saatte ama şu an enerjimiz full.
Kara tren <laughs> gecikir, belki hiç gelmez.
Heyecanlı mısın Egeciğim?
Heyecanlıyım, güzel.
İlk kez deneyimleyeceğiz bunu.
Evet, bekliyoruz.
Beni heyecanlandıran şey güzel.
Aha.
Mikrofonun yere düşmesi. Beni heyecanlandıran şey şu an e, o Sarıkamış'ı çok güzel. O ilçenin içinden geçeceğiz. Panoramik bir görüntüyle Sarıkamış ve Allahu Ekber dağlarından geçeceğiz.
Evet.
Coğrafya kitaplarında çalıştığım dağların içinden trenle geçme işi.
Abi yeni olan değilmiş bu.
Hayda.
Bir de yani bu tren eski treni vermişler bize.
Heyecanlıyız.
O yüzden.
Eskiler daha sağlamdır genel.
Bunun yeni modeli çıktı ama.
Heyecanlıyım ya. İlk kez tren deneyimleyeceğiz. Evet arkadaşlar, trenimiz geldi. Şu an vagonumuzu bulmak üzere e, biniyoruz. E, yaklaşık beş saat sürecek. Erzurum Aşkale'de ineceğiz. Şu an Kars Garı'ndan kalkıyoruz. Eksi on beş ama bu heyecan çok güzel gerçekten. Biniyoruz. Hadi bakalım.
Son vagonlarda da işte o yataklı olan e, vagonlar var. Oraya da zaten göstermek amacıyla bineceğiz. Normalde biz Doğu Ekspres yataklı yapacaktık ama e, şimdi yerimize gidiyoruz.
Evet. Alper'de mi telefon?
He. Evet, yirmi yedi yirmi dokuz numaralı yerimize geçiyoruz.
Evet hacım, hacım yerini buldun mu?
Nerede yazıyor?
Devam devam.
Ha yirmi dört.
Yerini buldun mu?
Hiç otobüse binmedin devam.
Aşkım seninki bura. Şimdi ben otuz yerimi almışsın.
Ben
otuz benim.
otuz benim kardeş. Ya aramızda sorun değil de. Burada kim oturuyor?
Neydi bura? Evet, trenimiz hareket etmeye başladı arkadaşlar şu an. Evet, şu an devam ediyoruz arkadaşlar. Bir tren içine gezeceğiz. En arka tarafta kafe varmış.
Ay bu ne? Vagonlar arası yolculuk. Kuyruk geldi. Evet, kör.
Uykun gelmiş. Kübra nerede?
<laughs> Her yerde buluyor.
Kübra.
<laughs> Günaydın, iyilik.
Şu an kafe kısmına geldik ama devam edeceğiz. İlerleyen yerlerde yataklı kısımlar da var. Oraya da bakacağız.
Hmm, kafe bölümü var mı?
Evet. Sana dediğim bölüm buydu.
Aa süper. Cüzdanımı alsaydım bir kahve içerdik.
Ya şey var bende. Kart var. Biliyor musun?
Burası kafe bölümü.
Burada, burada yataklı kısım, son kısım.
Yok yok.
Efendim?
Ben de oraya gitmeyin.
Yataklıymış ora.
Evet, yataklı kısımlar bura. Şöyle çekiyorsunuz.
Yataklı kompardıman. Hmm. Böyle yatıyoruz. Oturma odaları da büyük bu arada.
Evet. Ha, oturuyorsunuz burada.
Yataklı. Evet var var. Bakın. Tanıtım devam ediyor.
Şimdi yatakları indiriyorum. Sonra merdiven de var burada. Şş, aslında var ya dört, dört kişi yatılır.
Haydi. Tamamdır, kapattım. Bas. Evet, vagonlar arası
Dolu.
yolculuk.
Boş yok demek. Açılıyor mu?
Yok.
Merak ettiğim için. Yok.
Anahtarımız yok. Anahtar olsa açarız.
Yok, boş ver. <laughs>
Sonra çaktırma. Buradakiler biraz değişik abi görevliler.
Şu an trenin en güzel yerindeyiz. <laughs> Evet, bir saat yol kapalıymış. <laughs> İkisi de aynı yaşta bu arada. Şu büyük olan küçüğü felç ediyor.
Evet.
Neyse. Ee, yol kapalıymış. Bir saat buradayız.
Hayda.
Ve inşallah açılır.
Yes.
Ege, tren mi geliyor?
Lan.
Bak gelmesin Ege, sıkıntı. Adam zaten rayda beklemeyin dedi ya, o yüzden demiştir.
Herkes sigara molasında şu anda.
Alper şuradan oraya gidip gelen bir market bakalım. Ha, araba geçtiğine göre markette vardı, haydi.
Orası ana yol, haydi.
Haydi haydi.
Abi inşallah tren bizi de.
Evet arkadaşlar, mahsur kaldık.
Evet ma.
Hemen markete koştuk milletten gizli akın olmasın diye. Probisler, ki peynirli kraker, susamlı kraker ve su. Ama millet zaten markete dökülmeye başlamış.
Evet, ben de herkesi yönlendiririm. Koşun koşun markete koşun dedim. Bir saat mahsur kaldık çünkü. Yol kapalı diye.
Şimdi araçlara binip yemek keyfi. Cağ kebabı hayaliyle başlayan hayaller.
Trenden indiniz, indiniz değil mi? Market A yüz bir benim yan yana.
Şurada A yüz bir var hemen.
Biz de indik.
Bizi beklesinler söyle.
Tamam. Dört kişi. Şu an.
Abi Doğu Ekspresi'nde cinayet gerçekleşti. Benim poşeti saklamam.
Biz piknik gibi bir yer köşeye pusuya yatalım. Ege bizi gördü ya, sevindi.
Abi gördün mü, güzel mi?
Gördü gördü köşede.
Abi oturduğumuz kompardımana oturacağız, hiçbir şey yokmuş gibi hiç. Tam kafeye niyetlendim. Allah A yüz birin önünde dur.
Ben sana ne dedim? Az ben sana ne dedim, kafeye gidiyordum.
Ne dedin?
Kata bu durumda iki dakika bir saat buradamışız dedim. Veya dedim dışarıdan gideriz dedim.
<laughs> Geldik. Koştuk.
Ne olmuş biliyor musun?
Ne olmuş?
Bir önümüzdeki seferdeki trende arıza olduğu için o yolda kalmış. Bizim trende bir sıkıntı yokmuş ama yol tren olduğu için kapanmış yani şu an.
E ne olacak?
Bekleniyor işte.
Ege açamaz mıyız hep beraber gitsek?
Zincir dönemi.
Sen bir şurada adama sor.
Zincir, zincir olsa hiç böyle sorunlar olmayacak.
Sor trene biniyor musunuz yeme içme?
Hadi binin.
Şu an trenimiz kaldı ve herkesi bekleme salonuna çağırdılar. Bizim otobüs buraya e, yarım saatlik mesafe yakın olduğu için o geliyor. Normalde bir saat bekleyecektik. O yüzden şu an keyif yapıyoruz.
on bir buçuk gibi bir aksamaya uğradık. Önümüzde bir tren bozulmuş. O yüzden onun e, yani bakımı falan bir yine en az iki saat bir saat sürer diyorlar. O yüzden otobüsleri çağırdık. Şu an bekliyoruz. Çok keyifli. Biletsiz sevdalar vardı. Bu şarkıyla trenden ayrılıyorum.
Aa, fındık. Geldi. Buradan gidebildiğin kadar buradan git çünkü oradan para görünecek.
Gidiyoruz. Kara tren gecikir belki hiç gelmez dedikleri oldu. Ve kaldık. Ama her şeyden keyif almak önemli olan. Karşıda hemen bir market keşfettik. Oraya gittik. Yedik içtik. Eğlencemizi, muhabbetimizi yaptık. Şimdi de bekleme salonunda bir beş dakika bekleyeceğiz.
Bekleme salonunda hep dışarıda bekliyor ya.
Ama tam bizimki de on ikide gelecekti zaten. Saat elli beş. Güneşte bekleyelim beş dakika. Trenden inelim lütfen. Zaten şimdi Fatih yazmış. İndik Fatih abi.
Beni de
Görevliler şu an bizi geri çağırıyor. Tam otobüsün geleceği saatte tren hareket etti. Gelmiyor musunuz? Gelsenize diyor. Ne dertler var. Morse. Biz şu an çok mor.
gerçekten bari gözümüzün önünde gitmesin.
Üzülmeyin arkadaşlar. Kara tren gelecek günü belki gelmez.
<laughs>
Gidiyor.
Bari gözümüzün önünde Bye bye.
El sallayın. Eee, size uğurlar olsun.
Bizi de alın.
İnek koktu lan.
<laughs> Hoşça kalın. Bay bay. <laughs>
Ay çok. Aa bak burası bizimdi.
Ay bomboş. Hayır. Hayır. Gerçekten bomboş lan.
Ay ne güzel gidiyormuş.
Böyle mi gidiyorlar? Bu kadar yavaş. Aha.
Hoşçakalın. Biz burada indik arkadaşlar.
Motor ileride.
Biz elendik. Bizi indirdiler trenden.
Ama işte
Millet şok oluyor bunlar.
S G, aha kafe.
aklıma gelmiyor, öyle şeyler severim.
Yiyin için şimdi.
Yürüyün gidin. Bir daha da ne zaman bineceğiz? Sessizlik. Of ya.
Evet, selam arkadaşlar. Bugün neredeyiz? Nezih Çağ Kebapçı'dayız.
Çağ kebap. Cağ kebabı yemeye geldik. Erzurum'da gözümüzü açtık. Ee, iki saat yolculuğumuzun ardından trende, otobüs derken cağ kebabı ve kadayıf dolması yemeye geldik. Şimdiden kurt gibi acıktım.
Huhu.
Au.
<laughs>
<laughs>
Hadi bakalım. Hadi bakalım.
Gidiyoruz.
Abla şöyle ileri doğru alalım. Sol tarafa doğru ileri.
Ee, merhabalar.
Hoş geldiniz. Buyurun.
Hoş bulduk. Evet, porsiyon yapıyorsun.
Yok mu yani? Sadece sizler
Meşhur sigarası.
Evet hazırladı.
Lokum.
Harika. Bak, Giresun'da Çağ Kebapçı'da yemiştim ama burası efsane.
Gerçek. On üzerinden
on. Azar sen?
on üzerinden direkt on bir veriyorum. Böyle bir lezzet yok. Böyle lokum gibi adamın ağzında dağılıyor böyle böyle.
Egemen Hanım çok lezzetli. Harika. Sıla pul.
Abi Erzurum'dayız yani. Başka ne yenilebilirdi ki?
Evet. <laughs>
Lahmacun yiyecek halimiz yok.
Vejetaryen olan düşünsün. Sence ne?
Lahmacunda da et yok mu ya?
Var ama o baharatlı oluyor ya, daha baharatlı. Ama böyle büyük et yemem.
Neden?
Bilmiyorum, midem bulandı.
Gel Erzurum'a gel.
Özlem şeyi çekeceğim.
Biz de bastık geldik.
Erzurum yahşi güzelliği. Rahmetli İbrahim Erkal.
Evet arkadaşlar, şu anda Erzurum'da kahve içmek için e, alışılmışın dışında bir mekana geldik. Burası Erzurum Evleri olarak biliniyor. E, Erzurum'un eski konak mimarisini yansıtan tarihi evlerden oluşuyor aslında. Kalın taş duvarları, ahşap detaylar ve Erzurum'un sert kilimlerini görüyoruz zeminde. Burada biraz kar, e, kirli, çamurlu çünkü hayat bu. Böyle bir ortamda kahve içmek e, sanki zamanda yolculuk yapmış gibi hissettirecek bize. Modern bir kahve, tarihi bir atmosfer. Geldik. Yukarıları gezecekseniz yukarıları da var.
İşte lütfen buraları niye?
Ha.
Önemli olan şey.
Geliyor musun bebiş?
Gel gel. Gel işte gel. Ege'ye gaz veriyor mu? Burada bir öğretmen kartı var ya, her yere girmiyor falan diye.
Bakalım nasıl bir yer.
Sana buraları yaparsın. Çalışıyor. Evet, şu an Erzurum evlerin içindeyiz.
Vay. Oo, az ısınalım.
Oo, sol tarafta mimarisi çok farklı.
Acil elimi ısıtmam lazım.
Evet, şöyle devam ediyor.
Attı ben.
Kahvaltıya mı? Kahvaltıya mı?
Her yer böyle.
Bura ne böyle?
Palandöken'e geldik. Ve kocaman bir Palandöken yazısı. Tabii ki burada parti olduğu için partiye geldik.
Eyes in the sky, gazing far into the night. I raise my hand to the fire, but it's no use, cause you can't stop it from shining through. It's true, baby, let the light shine through. If you believe it's true, baby, won't you let the light shine through? For you, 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 for you. Won't you let the light shine through?
Özlem gitme. Özlem yoruluyor. Abi çocuk işte niye yaptın abi?
Oh my god! <laughs> Ah, bu durdu mu?
Baba!
Ya dur! Dur! Ama ya! Lan elim
O zaman daha iyi kayıyor.
Beraber gideceğiz.
Tamam gel.
Hadi son elimden.
Eyes in the sky, gazing far into the night. I raise my hand to the fire, but it's no use, cause you can't stop it from shining through. It's true, baby, let the light shine through. If you believe it's true, baby, won't you let the light shine through for you, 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 for you.